Yani bizim oyuncular genelde diyor da diğer sunuculara girip bakmalarını, F P S farkını anlamalarını onlara söylüyorum şu anda. İnşallah yaparlar ve sonradan bize dua ederler.
Bugün Arven Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun oyun içi yetkilisi Yücel abi var. Hoş geldin abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arven Roleplay'deyiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arven Roleplay'deyiz. Yanımızda Yusuf abi var.
Bizler de saçma sapan şeyler vermiyoruz. Başka bir sunucuda yapılan emek bizi alakadar etmiyor açıkçası. Yani en iyi rollerin geçtiği sunucu olduğumuzu her zaman iddia ettik. Şimdi de aynı şekildeyiz. Para yatırıp D M atayım gibi düşünen insanları beklemiyoruz. Rol yapacak her, herkese kapımız açıktır. Buyursun gelsin.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Arven Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun sahibi Yiğit abimiz var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin kardeşim.
Ben de hoş buldum abi. Arkadaşlar Arven Roleplay bildiğiniz üzere yeni bir güncelleme geldi. Ve üç nokta ikiye geçti. Ee, büyümeye devam ediyor sunucu. Şimdi Yiğit abi biz senden konsepti alalım. Ee, unutan bilmeyen arkadaşlarımız vardı. Sunucu yazılı mı, sesli mi, hard mı, global mı, medium mu? Birazcık bize bir bahset.
Sunucumuz hard, e, yazılı ve roller Los Santos'ta geçiyor. Yani yabancı. Müslüman rolleri yasak.
Hı hı.
Türk ve Müslüman yasak.
Duydunuz arkadaşlar. Zaten rollerimizden, e, diğer tanıtım videolarımızdan bilenler biliyordur. Arven artık bilmeyen yok. <laughs> Kime sorsam yazılı olarak Arven'i tercih ederim diyor. Neyse şimdi e, abi sistemlere geçelim. Biz sendeyiz. Sen bize göster, biz tanıtalım.
Öncelikle envanterinde olan telefonu aç. Bana bir numaranı söyle. Şimdi ben sana mesaj attım. Ekranın alt ortasından çıkması lazım mesajın.
Evet geldi. Senin telefon numaranla beraber. Bakın aynı zamanda mesajlar kısmında buraya geliyor. Ne yazmış? Selam dostum, gazinoya gidiyor muyuz? Aynı şekilde bize cevap verelim. Bakın bunun gibi arkadaşlar. Aynı zamanda Yiğit abi de şu an.
Yani ekranı açıkken de atayım bir tane. Orada da ekranın üstünden oluyor yani. Ana sayfadaysan eğer.
Ha. Aynen. Bakın arkadaşlar bu şekilde her zaman her şekilde çıkıyor. Bu şekilde görebilirsiniz. Ek olarak arama için burada, e, rehber için yine burası. Şöyle kaydetme yerini falan göstereyim. Bakın bu şekilde. Ha. Bakın Yiğit abi aradı, açtım. Sonra buradan alo, merhaba falan. Bunun gibi. İnternet falan işte böyle. Telefon kısaca bu şekilde. Ha, e, diğer yetkili arkadaşların söylediğini söyleyeyim. Biz R L'de tanıtmıştık. Bu sistem geliştiriciliğe açık bir sistem.
İ G S marketimiz var. Petrolden girebilirsiniz interiöre. Slash mağaza komutuyla erişiyorsunuz.
E,
Gayet basit ve kullanışlı bir panel. Adınızı satın alabilirsiniz.
Aynen bu şekilde arkadaşlar. Ee, önceden bu sumo marketti. Şimdi daha kolay bir şey getirilmiş. Ee, bu şekilde görebilirsiniz. Daha basitti.
Oradan odun al Kaan. O bir dursun yanımıza, lazım olacak.
Tamam aldım.
Burada da aynı benzer slash menü ile yemek menüsü var. Buradan paket pizzayı aldığınız zaman envanterinize geliyor. Hani dışarıdayken de aç, açlığınızı, susuzluğunuzu şey yapıyor. Onun dışındakilere tıklayarak aldığınızda direkt burada envantere gelmiyor.
Benim envanter zaten dolu. Ben Arven'de oynadığımı biliyorsunuz zaten. Yayın açıyoruz. Ee, rol videoları çekiyoruz. Yani bilmeyen yok benim Arven'de oynamadığımı. Ee, bakın silahımız falan. Bir ton şeyimiz var yani bizim. Gelirseniz bizle beraber rol yapabilirsiniz arkadaşlar.
Kamp ateş sistemimiz var. Komutunu unuttum şu anda. Kamp kur olması lazım.
Tamam.
Şöyle ama
Evet, kurdum bu şekilde. Ee, nasıl yaparsınız mesela? Örnek veriyorum, ben Yiğit abiyle bir rol yapacağım. Hemen şöyle otuz beş, otuz beş atalım. Ha, bunun dışı anim paneldeki animasyonlara da bakabilirsiniz. Ben bunları ezberlemeniz gerekiyor biraz veya rastgele seçmeniz gerekiyor. Ee, yanlış şeyi falan seçerseniz kötü olur. Mesela bakın ben şu an böyle seçtim. Ee, güzel oldu. Ee, rastgele seçtiğim bir animasyon güzel geldi. Ama size kötü değişik bir şey de gelebilir.
Telefon ayarlarımız var. Öncelikle bir normal ayarlara gel istersen. Onu gösterelim.
Ge- Evet, geldim.
Buradan haber yazıları, reklam kapat, jail ban, saatlik bonus, H U D kapat, isim göstergeleri, radar, hız göstergesi, E N B'yi açıp kapatabiliyorsun. Bizim kendi E N B modumuz var sunucuda. Dilediğine göre aç kapayabilirsin. Araç kaplamalarını kapatabilirsin. Konuşma animasyonunu açabilirsin. Yani bir şey yazdığında ellerinle de destekleyebilir yani. El kol animasyonları yapar. Hitmarker bu çatışmalarda vur-, vurmadığını anlamak için genelde insanlar istiyor.
Hı hı.
Shader kapat var. Bu da arabaların parlaması. Yani nasıl diyeyim, bir nevi F X dosyası gibi bir şey yani. Onun dışında kafa çevirme var. Kafa çevirmeyle de işte nereye bakarsan ona göre kafan olur. Rollerde yardımı oluyor. Bir de bu ayarlara tıkladığın zaman hani sunucudan çıksan da sunucunun dosyalarını silsen bile bunlar senin hesabında kalıyor yani. Hani megabyte'ı tekrar yüklesen bile tekrar girdiğinde bu ayarların kalıcı olarak kalmış oluyor. Yani bir kere ayarlaman yetiyor.
Arayüz ayarlarımız var. Buradaki arayüzler e, değiştirildi. Eskisini bilen arkadaşlar için söyleyeyim. Bakın Default H U D, Samp H U D, Çizgi H U D, Modern H U D, G T A H U D ve Vice H U D var. Biz Vice'ı kullanıyoruz. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Ek olarak burada Speedo falan var. Radar, Name Tag. Bunların hepsine gelip bakabilirsiniz. Ben şöyle radarda göstereyim. Bakın böyle.
İsim göstergelerinde de ister cam varlı, ister yazılı, ister sade olarak da kullanabilirsiniz. Yani bizim oyuncular genelde diyor da neyse. Diğer sunuculara girip bakmalarını, F P S farkını anlamalarını onlara söylüyorum şu anda. İnşallah yaparlar ve sonradan bize dua ederler. Ee, Kaan, sol altta iki sunucumuz var. R L Roleplay bir de Medium Test sunucumuz var.
Evet.
Sol alttan oyuncu sayılarını görüp iki sunucunun toplamını görebiliyorsun.
Hı hı.
Neyse, burada bir çöpçü mesleğimiz var. Çöpçü başta yazarak mesleğe girelim bir. Çöp ikonu çıkan yere gittiğinde orayı süpürüyorsun. Kalan yer, e, yazıyor. Şansına göre dokuz ile on yedi arasında süpürme yeri veriyor sana. Artık hangisi kı-, gelirse yani eline de bir süpürge veriyor.
Bana
Her kirli alanı temizlediğinde yirmi beş dolar kazanıyor. Eğer V I P sen V I P bir beş, e, V I P iki on, V I P üçte ekstra on beş dolar veriyor. Hepsini bitirdiğinde de ekstra olarak yine bir para veriyor. üç yüz dolar gibi bir para veriyor olması lazım. Yani meslek yeni geldiği için şu anda bayağı bir karlı. İlerleyen zamanlarda fiyatı düşürülebilir veya artırılabilir. Ama şu an yeterince kazançlı olduğunu düşünüyorum. Farklı bir meslek. Umarım beğenirler. Yani şimdi, e, şu içeriye gir. Oradan W'ye basılı tutarak, sen biliyorsun zaten.
arkadaşlar aynen ben biliyorum. Birazcık yapmıştım. elli elli üç kas gücünde kalmış. Arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. E, G T A San Andreas'taki gibi yok sağ sol falan o tarz şeyler yok. W'ye basılı tutuyorsunuz. E, bunu bırakırsanız olmaz. Bakın Böyle yani şöyle yürüteceksiniz. Bak şu an hiç bırakmadım. Hala bırakmadım. Gördünüz mü? Böyle azıcık yürüdüğü zaman olmuş oluyor. Bak şimdi böyle yaptım. Bıraktım, olmadı. Gördünüz mü? elli altıda kalma, kaldı. Ama ben böyle yaptığımda oluyor. Ee, bu arada bunu sadece bir kişi yapabiliyor. Ee, bir kişiden fazla kişi içeriye giremiyor. Biz yetkili olduğumuz için girebiliyoruz.
O k- senin elli üç olarak bıraktığın şey mesela yüz olduğunda yumruk hasarın artıyor. üç yüzde bir de artıyor. beş yüzde artıyor. yedi yüzde artıyor. dokuz yüz ve binde tekrar artıyor yani. Artı bir H P oluyor hepsinde veya iki şansına göre veriyor yani.
Evet.
Toplamda şu an benim full mesela, gel sana bir vurayım bakayım kaç vuracağım.
Vur abi.
Full, full olduğunda ise sekiz can götürüyor yani. Ben şöyle sana iki üç tane vurdum mu senin can yarıya düştü zaten direkt. otuz beşe geldi yani.
Aynen.
Hani bu böyle boks turnuvaları da yapıyoruz. Eğer orada şampiyon olan olursa ona da artı böyle kas gücü. Mesela kas gücü komutu var. Sana ben vereyim biraz. Seninkini mesela elli idi. üç yüz yaptım. Vur bakayım bana.
Şöyle bir tane vurdum. Bak üç tane düşmeye başladı.
dört oldu mesela.
Evet. Ee, dört veya üç arasında.
Mesela bin yapayım seninkini, bekle. Şimdi vur bir de.
Şöyle bir tane vurdum. Bak gördün mü? doksan üçten direkt tekrar elli, elli altı şey fark etmez ya, ayarla.
sekiz düştü. Düzelteyim de.
Heh,
Şöyle bir kelepçe sistemimiz var. Yenilenen kelepçe sistemi rollerde daha iyi olduğu için. Seni bir kelepçeliyorum.
evet bakın bu şekilde.
Ardından sürükle o I D'ni yazarak polis yakaladığı kişiyi bu şekilde hani rollerde daha güzel gözükme amacıyla sürükleyebiliyor.
Hı hı. Ee, şöyle bir hatırlatma yapayım. Eskisinde arkadaşlar bildiğiniz üzere adam sanki fly'daymış gibi havada böyle diriyordu. Yani hiç yürüme animasyonudur, gövde hareketidir falan hiçbir şey yoktu. E, buna ayarlamışlar. Bayağı farklı olmuş.
Meslek alanlarına böyle infolar ekleyeceğiz. Paneli kapatarak veya alandan çıkarak da kapatabiliyorsunuz yani. Orada meslek hakkında bilgilerimiz olacak yani. Mesleğin sırası nasıl yapılır, nasıl şeyler falan. Adım adım her şey olacak sunucuya yeni başlayan oyuncularımız için. Valla bu bilgilendirme butonu gibi bir şey artık. Böyle şuraya bir saksı koyuyorum. Koyamıyorum. Tohum ihtiyacım varmış. Buna koyayım, kan bulamadım şey.
<laughs> İllegal bir şeyin sistemi var. Onu söyleyemiyoruz. Ama tohumunu falan yetiştirebiliyorsunuz. Ee, onun için bir tane saksı, bir tane de tohumu lazım. Siz herhangi bir kişiden satın alabilirsiniz. Yani, e, ama sıfırdan üretmek için şöyle yapmanız gerekiyor. Ee, bir şey bir şey sistemi var. Şimdi ekmek sistemi diyeceğim ben ona. Biz bunu YouTube'dan dolayısıyla söyleyemiyoruz. Bakın, e, bakın.
Kurucu mu?
<laughs> Bak burada abi adı yazıyor. Siz buraya geldiğinizde bunu yapabilirsiniz. Onun için bir tane tohumunu yüzde otuz gibi bir şansı var. Değişiyor. Mesela ben şu an beş tur yaptım. Hiçbirinde tohum gelmedi. En son gittim adam birinden altı yüz dolara satın aldım. Kimisinde üç yüz dolar olur. Kimisinde yüz dolar. Kimisinde altı yüz. Bu değişir. Bak mesela Yiğit abi bir tane ekmiş buraya.
Ona bir politika getireceğiz şu anda. O, o dediğimiz meslek arabayla yapılan meslek.
Hı hı.
Hem para alıyorsun. üçte bir, pardon beşte bir veya üçte bir şansla sana e, verebiliyor yani.
Ha.
Yaklaşık üç ya da sekiz saat arasıyla tohumunuz yetişiyor. Ardından size bir işlenmemiş bir şey veriyor. E, onu da işleterek normal bu armor veren mari cinsinden bir şey elde ediyorsunuz.
Hı hı.
Onu da elde ettikten sonra şu anda mesela benimki otuz dokuzuncuymuş. Aynı otuz sekiz tane ikili saksı var şu anda. Millet genelde kazancını bu şekilde yapıyor yani illegal arkadaşlarımız.
Hı hı.
Dati alman gerekiyor önce. Dati'ye geçmen gerekiyor.
Tamirci Dati. Evet.
Boşluklu şekilde.
Hı hı, geldim.
Aynen Dati'ne girdin şu anda. Şimdi arabaya bin. Arabaya bindin. Slash tamirci boşluk panel.
Tamirci panel yazdım. Evet, altta tamir et, aracı boya, parçaları ve jantlar çıktı.
Aynen orada parçalar var. Parçaların üstüne tıkladığında hangi araca uyumlu olduğu yazıyor. Ee, Böyle bir tane yazı vardı. Eğer o varsa o tüm araçlara uyumlu olduğunu gösteriyor. Onun dışında hangi parçanın hangi araca uyumlu olduğunu görebiliyorsunuz. Ve ön izlemesini de görebiliyorsunuz parçanın. Yani fo- resmi çıkıyor önünüze. E N B vesaire olan arkadaşlarda bu sistemler gözükmüyor maalesef.
Evet, bu arada E N B'yi iki dakika kapatırsınız arkadaşlar. Ondan sonra ayarlarsınız.
Boyama paneli var. Renk bir, renk iki, renk üç var. Renk bir ve renk iki arabanın çift rengi varsa eğer onu gösterir. Renk üç ise jant rengidir. Ardından tamir et paneli mevcut.
Hı hı, onu yapıyorum şu an ben de.
Bir de jantlar var.
Evet.
Jantlardan da aynı şekilde jantlar hepsine uyumlu bildiğiniz gibi. Oradan da resmiyle jantı alabilirsiniz.
Size böyle bir şey geliyor. Ha, bu, bu arada değiştirilebiliyor mu abi? Yani kişinin isteğine göre küçük bir interior ayarlanabiliyor mu?
Aynen ayarlanıyor.
Hı hı. Yani sadece bu zorunlu değil.
Ya ama bu interior mesela çok kişi tarafından tercih ediliyor. Yani yukarıda hem ofisi var, bekleme alanı var, tuvaleti var, her şey mevcut yani. Şimdi arkadaşlar alt tarafta bir kuru kafa ve yanında birliğin ismi var. Yani bu neye yarıyor? Birlik seviye üçüncü olan birlik, yani Hudone'yi kazanmış bir birlik. Yani burada kalabalık gelmediği sürece belli bir sayı kuralımız var, yedi kişi diye. Eğer buraya kalabalık gelmiyorsanız yani burada veya sizin de birliğiniz e, üçüncü seviye değilse burada fair roleplay yapıyorsunuz yani. Yani bu kasabanın güçleri onlar. Şehirde de isimlerini geçirmiş kişiler. Yani burada rollerinizi korkarak yapacaksınız yani. Burada hayırdır birader falan yok yani. Biraz alttan alacaksın. Abi çekeceksin yani. Şöyle gel mesela şu komutla interior bilgilerini güncelleyebiliyorsun.
In settings.
Interior kişi kimdeyse veya anahtarı kimdeyse o bunları güncelleyebilir yani. Eğer işletme ise giriş yerini yapabiliyorsun.
Hmm.
Adını vesaire işte mülk içinde O C konuşmayı kapatabiliyorsun.
Hamburgerci yap geç ya. Şimdi isim düşünemedim. Ee, burada arkadaşlar ışıkları mışıkları hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi kaydet dedim. Bakın mülkiyet adı hamburgerci olarak değiştirildi diyor. Tekrar in settings yazdığımızda bu şekilde. Hani hiç admin çağırayım, admin işte interior'un adını şey yapsın, ışıkları mışıkları falan, hiç öyle bir şeye gerek kalmıyor. Siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz.
Sunucuda bildiğiniz üzere bayağı bir modlu skinimiz var. Yaklaşık dört yüz elli tane bir skin var sunucuda. Yani bu da ne oluyor? Rollere farklı farklı katkısı oluyor. Her, her birliğin skinleri farklı. Yani kişiye özel de atıyorum çok iyi rol yapıyor. Ben onların kültürüne özel skinler ekliyorum mesela. Onlar da onu alabiliyor yani. Öyle şekilde de yapıyoruz. Birliklere yardımımız mevcut. Normalde kasabada çoğu sunucuda, e, yemekçi olmaz. Mesela biz bu arkadaşların rolü iyi olduğu için ve bunlar şehre uzak olduğu için biz buraya hem slash tamir arabalarını tamir ettirebileceği bir alan, hem yemekçi hem de bu İ G S marketten ekledik yani. Böyle diğer kasabalarda da rol çeviren arkadaşlarımız veya başka şehirlerde de rol çeviren arkadaşlarımız olursa onlara da yardımımız olur tabii ki bu şekilde. Onun dışında bir rapor at, ben raporunu alayım senin bizim yetkilileri almadan.
Albertyne diye bir rapor attım. Kabul et abi I D iki. Evet bak bu şey.
Şimdi ben raporunu aldım. Raporunu kapattım. Aşağıdan bir yetkili oylama sistemimiz çıkıyor.
Evet.
Oradan da yetkiliye puan verebilirsiniz.
Sunucuya eklenen sistemlerimiz şu anda bu kadar. Tabii belli başlı araç modlarında ve skinlerde de güncelleme oldu. Yani ufak sistem düzeltmeleri de oldu. Onları da eski videoda gösterdiğim için şu anda göstermiyorum. Onun için de eski videoyu izleyebilirsiniz. Ee, yeni gelen güncellemelerimiz bunlardır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Benim diyeceklerim bu kadar.
Arven Roleplay, e, Yiğit abimizin her zamanki gibi bir sözü vardır. E, rol yapacakları bekliyoruz arkadaşlar. Rol, M T A'da rol arayanları bekliyoruz abi. Gayet güzel bir şekilde rol dönüyor. Yani M, normal M T A'nın e, üzerinde roller. Yani normal M T A'yı biliyorsunuz. Dediğimiz gibi rol yapacak kitleyi buraya bekliyoruz abi. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Sunucunun forum adresi açıklamada, bakiye yatırmak isteyenler falan hep oradan yapılıyor. yapılıyor. E, şikayetleri falan hep orada. Yani Discord aşırı derece fazla kullanılmıyor. Onu da söyleyeyim size. E, forum seven arkadaşlar için. Bugünlük bizden bu kadar. Biz kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.